Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta aktüel ürünlerinde neler var, hep birlikte görelim. E şöyle e, bijuteri takı organize var. Fiyatı üç yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir ürün. Şöyle çekmeceleri de çıkıyor. Çok güzel böyle e, şu üst kısmına da takı takılıyor. Şöyle kapağını da kapatıp bu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatı ise dediğim gibi e, üç yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şu şekilde şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle sizlere e, altı parçadan oluşan şöyle saklama kaplarını da göstereyim. Bunların da fiyatları doksan lira bir fiyatı var. Gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle tekrar sizlere göstereyim. dokuz parçadan oluşuyor. Fiyatı doksan lira ve beslenme kapları var. Bunların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstereyim. Evet, burada da şöyle iki farklı, üç farklı renk seçenekleri var. Ee, şöyle pembe renginde göstereyim. Ee, evet, şöyle pembe rengi daha sade, daha sade arkadaşlar. Şöyle üç farklı e, lisanslı renkleri var ve burada da e, saklama kapları var arkadaşlar. Bunların da şu anda fiyatları ne kadarmış? E, fiyatları şu anda göremedim bunların da arkadaşlar. Çoğunun fiyatı görünmüyor zaten. Şöyle göstereyim. Evet, burada da şöyle ahşap saplı silikon ürünler var. Fiyatları ise bunların otuz dokuz lira bir fiyatı var. Gerçekten de bunlar çok güzelmiş. Şöyle e, göstereyim sizlere. Böyle gri ve kırmızı renkten oluşuyor. Şöyle ahşap renkli, e, ahşap saplı pardon. Bunlar böyle ve burada da yine böyle saklama kapları var. E, şöyle göstereyim. Bunlar böyle kapağı da göstereyim sizlere. Kapaklı bir şekilde. Evet, bunlar da şöyle. E, bunların da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ve burada da şöyle ne alırsan yirmi beş liralık ürünler, şöyle pastacılık ürünleri göstereyim. Ee, burada da şöyle kurabiye şekillendirici var arkadaşlar, yuvarlak. Ee, çam kurabiye şekli şöyle. Ee, başka bakalım. Bu şekilde de dikdörtgen olanı var. Ee, şöyle hamur kesme aparatları var arkadaşlar. Şöyle ee, ve başka bakalım. Şurada da şöyle e, neyliymiş? Şöyle kapları var arkadaşlar.
Ee, başka bakalım. Şu şekilde farklı farklı çeşitleri var. Ne alırsan yirmi beş lira bir fiyatı var. Bunlar bu şekilde de e, kare olanı var. Ee, bir de bugün A yüz birlerde şöyle yüzde yirmi indirim var cam ürünlerinde. Evet, burada da şöyle kendinden e, sıkmalı mop var. Onu da göstereyim. Şu şekilde bu da e, şöyle saplı yeni nesil kendinde sıkmalı mop. Fiyat iki yüz dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim. Organize sepet var. Ee, şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı on dokuz lira. Şöyle beyaz rengi olanı da var. Ee, evet, onu da göstereyim sizlere. Şöyle beyaz renkte ve gri olanı, ikisini bir arada göstereyim sizlere. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Bunlar bir nokta sekiz litrelik oluyor. Ee, gayet güzelmiş fiyatları. Ee, burada da şöyle kilitli saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak ve dörtlü olarak satılan. Şöyle dörtlü olarak satılan fiyatı elli beş lira ve üçlü olarak satılan da aynı şekilde elli beş lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten de bunlar çok güzelmiş. Üçlü ve dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise elli beş lira. Ve burada da şöyle göstereyim, bölmeli organize var. Bu şekilde şöyle açayım sizlere göstereyim. Bu şekilde bir ürün. Ee, şöyle alt kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise bunların yüz otuz beş lira bir fiyatı var. Şöyle kapatayım kapağını. Evet, tabii bunun iki farklı renk seçeneği var. Şu şekilde krem, e, pembe ve gri renklerinden oluşuyor bu şekilde. Evet, burada da cam muklar var. Onu da göstereyim. Kılıflı oluyor bunlar. Fiyatları ise doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bir de şöyle bir modeli daha var. Ee, bunların da fiyatları doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Borisikat kupa bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle e, bunların da fiyatları yetmiş dokuz lira. E, ve burada da su bardakları var. Altılı olarak satılıyor. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da şöyle e, fiyatları ise yüz yirmi beş lira bir fiyatı var. Bu şekilde altılı olarak Paşabahçe'nin ürünleri oluyor. Evet, Paşabahçe'nin şöyle kaseleri var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şöyle gayet güzelmiş bunlar da şu şekilde arkadaşlar. Ee, çok beğendim ben. Böyle cam fiyatı yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar altılı olarak satılıyor.
Evet, burada da şöyle sprey püskürtme başlıklı şöyle yağlıklar var. Onun da fiyatı yetmiş beş lira. Onu da şöyle sizlere göstereyim. E, fiyatları ise dediğim gibi yetmiş beş lira bir fiyatı var. Bu şekilde arkadaşlar, şöyle püskürtmeli. Gayet güzel. Başlıkları şöyle siyah, bir de beyaz renkte olanı var. Şöyle. Evet, burada da ayaklı Ardacam'ın şöyle patiseri, e, şöyle ayaklı var. Fiyatı ise bunun iki yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle sizlere bir göstermek istiyorum. Bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde şöyle kapağı da. Evet, burada da şöyle üçlü mikser kapları var. Bunlar hem gri hem beyaz rengi var. Şöyle de göstereyim. Fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle üçlü saklama kapları da var. Fiyatları ise otuz beş lira ve katlanır. Şöyle organizeler var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yirmi beş lira ve burada da saklama kapları var. Şu şekilde fiyatları elli dokuz, pardon on dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle ve burada da parti bardakları var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise otuz dokuz lira ve tabakları var. Onu da göstereyim. Bunlar dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise elli dokuz lira ve kaseleri var. Onu da göstereyim. Bunların da aynı şekilde fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş ee, bir fiyatı var. Evet, burada da e, Dink çıkan markasının şöyle kaşıklı baharatlıkları var. Onu da göstereyim. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise otuz beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da bambu kesme tahtaları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle süzgeçler var. Onu da göstereyim. E, fiyatları ise bunların altmış dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Şöyle kırmızı rengi de var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle de tabak çeşitleri var, göstereyim. Fiyatları ise bunların altmış dokuz lira, yani yetmiş lira bir fiyatı var. Şöyle farklı renk seçenekleri de var. Onu da göstereyim arkadaşlar bu şekilde. Ee, ve burada böyle farklı renkleri daha var. Şöyle çok güzel böyle tabak desenleri gerçekten de çok güzelmiş. Şu şekilde de göstereyim. Fiyatları ise yetmiş lira bir fiyatı var arkadaşlar.
Evet, burada da şöyle dondurmalık var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları yirmi iki lira bir fiyatı var ve burada da Boriskat altılı fincanlar var. Onu da göstereyim. Ee, bunların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Altılı olarak bunlar kahve fincanları oluyor. Şu şekilde. Gerçekten de bunlar da çok güzelmiş. Altılı olarak satılıyor bunlar da. Evet, burada da katlanabilir piknik mermer desenli masa var. Şu şekilde. Fiyatı üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kupa bardakları var. Fiyatları ise on sekiz lira bir fiyatı var ve burada şöyle tabaklar var. Seramik pasta tabakları şu şekilde. Fiyatları ise otuz beş lira. Şöyle farklı desenli olanları da var. Ve burada da renkli kalpli çerezlikler var. Fiyatları ise bunların yirmi beş lira. Ve burada da şöyle e, porselen fırın kapları var. Kütahya porseleni şu şekilde. Fiyatları ise elli beş lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da kaseler var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları on sekiz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle cam e, sosluklar var. Bunlar da fiyatları on beş lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle cam sıvı sabunluklar var. Fiyatları ise altmış lira bir fiyatı. Şu şekilde mavisi şöyle gayet güzelmiş bunlar da. Evet, burada da şöyle akıllı baskül var. Şöyle fiyatı dört yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ee, bu şekilde ve burada da Homent'in şöyle elektrikli cezvesi var. Fiyatı dört yüz lira ve e, kivi şarjlı doğrayıcı var. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira ve şöyle ütü var. Seyahat e, Kiwi markasının seyahat ütüsü var. Fiyatı ise dört yüz doksan dokuz lira. Bir de böyle pembe renkte olanı var. Şöyle buharlı ütü var. Ee, arada kivi, ikisi bir arada Kiwi markasının fiyatı altı yüz doksan dokuz lira ve kırışık buharlı kırışık giderici var. Fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Ve burada şöyle çocuk waffle makinesi var. Fiyatı beş yüz kırk dokuz lira ve Sinbo'nun otomatik Türk kahve makinesi var. Fiyatı yedi yüz doksan dokuz lira ve burada da Arzu markasının dokuz yüz voltluk üç yıl garantili blender seti var. Fiyatı bin üç yüz doksan dokuz lira ve burada da şöyle ekmek kızartma makinesi var. Fiyatı ise beş yüz kırk dokuz lira ve Arzu markasının şöyle üç yıl garantili iki bin üç yüz voltluk e, saç kurutma makinesi var. Fiyatı altı yüz kırk dokuz lira. Ve Fantom'un süpürge makinesi var. Fiyatı ise iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Arzu markasının mini fırını var. Fiyatı üç bin iki yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.